Ya.
Ya veremem veremem. Abi dur.
Kırma İbrahim amcayı, bir şey olmaz.
Hayır hayır ver. İbrahim amca ben bunu kırk lira olduktan sonra otuz sekize sana veririm. Hayır kırk beş lira olursa olur.
Sen de bir lira koy amca.
Abi. Abi ben bilmiyorum bak. Ben bunu şimdi takastan aldım.
Yani.
Abi
Çek bakayım boyunu.
İbrahim amca bunu köpek ederim ben ya.
Tamam o da o da.
Ya biliyorum İbrahim amcayla işim yok, bir şeyle işim. Tamam yok al bir şey bilmiyorum. Ben dinlemiyorum sizi. Abi.
Pazarlık bitti. kırk ikiye gitti herhalde. kırk ikiye mi gitti?
Murat geliyor benim ağrıma. El sen dananın içine giriyor. Murat bu sıra yüz milyar diyor. Murat diyor ki bunu bunu ver diyor o zaman. O zaman diyor yüz yetmişer bin lira. Kaça alacaksın? Kaça alacaksın?
Yok abi ya. Vallahi ya.
İstemiyorum yetmiş ya.
İste.
İstemiyorum yetmiş abi.
İste.
Benim zaten düve alasım yok.
Kaça alacaksın Serdar? Kötü bir mal vermiyor sana. Mal güzel diyor sana.
İste yetmiş iste.
Murat abi bir şey diyor.
İste iste. İste bir kere.
İstemiyorum Murat. Ne olsun istemiyorum. Bak üçünü bir almışım. Sen demene göre bizim diğer düğe var ya kırk milyona satmamız lazım. Sana.
Kaçı? Murat abi bir şey diyor.
Sana yetmiş sekiz bin lira.
Murat abi bir şey diyor.
Kaç para dedi?
Bir şey dedim Murat abi.
Murat sen...
Şey demedim, yetmiş iste dedim ben de.
Sen bir istesene yetmiş lira.
Yok ya.
İste.
seksen istedi ya.
Murat sen tutsun, sen kaça alacaksın onun adına? Sen bunu vekilimizi söyle.
Ha.
Söyle abi.
İkisini mi? altmış liraya alacağız işte ikisini ya.
Allah razı olsun. Bulursan otuz lira ben de alacağım.
Senden alacağız senden.
Ya bulursak alacağım ben de.
Kimse de var.
İkini de konuşmuyor. Ben bundan yetmiş.
O yetmiş isteyecek.
Yok ya. Ya sen kaça satacaksın?
Bu uşak bunlara bakacak mı sana be?
Ya bak düvelerin yemesi içmesi çok güzel vallahi billahi. Serdar. Serdar. Bak bunu geç. Düveleri sen ben sen
Oğlum bu adam burada
Ya
Muhammed geç.
geçinememiş.
abi.
P yolladınız başıma, benim başıma bela burada.
Ya.
Sen bunu geç.
Niye?
Düvelerin yemesi içmesi çok.
He?
Ya giderken bir çocuk sevindireceğim. Bir sefer aldığım beşe ver bana ya.
Hayırlı işler müdür. Kaç para istiyor bu danaya?
Orhan abi buna altmış dokuz dedik.
Maşallah. Bir yaşında.
Aynen Orhan abi.
Güzel.
Canlı yani çok seviyorum ben.
Sen nasılsın abi, iyisin?
Ne yapalım abi?
Kerata seni.
Bana güzel abi.
Dana güzel de boy yok boy.
Kaptan. Ya
Aynen aynen.
Heh.
bir kıyak yapsana bize, şunu bir sorgulasana.
Ha bıçak.
Abi dur dur dur. Dur.
Ya bırak sen bir dakika benim yanıma gel.
Sağ ol.
Bugün Düzce pazarı durgun.
Durgun durgun.
Piyasa durdu.
Oo, gebe ineklere bak gebe.
Her hafta kendimi görüyorum.
<laughs> Allah.
Yine göreceğiz galiba.
Var mı senin hayvan?
Var tabii ya.
Ne var?
İnek var.
Geldik abi. Sen ne aldın bugün? Pazarın en ucuz malları sen almışsındır.
Yok be yani ben, ben pahalıdır hep pahalı.
Göster. En ucuz malları sen almışsın.
Burada mal yok. O, şurada aldım, iki buzağı almışım ya.
Tamam dur şunlarınkine, şu arkadaşınkine bakalım. Hangileri seninkiler?
Benim ne var? Bak şu inek var gebe yedi aylık.
Tamam. Kaç para?
Kaç para? seksen yedi buçuk diyoruz ona.
Son ayında mı bu? Bir ay, iki ay var herhalde.
Bir buçuk ayı falan var. Benim.
Tamam. Başka ne var?
Bu inek var. Gebelik durumunu bilmiyorum. Bunun fiyatı ucuz altmış lira.
Tamam. Dana.
Şu dana var. Besilik. bir yaşında.
Kaç para istiyorsun abi buna?
Onun fiyatı da seksen beş.
Heh, Yalçın alır bunu şimdi.
Kampanyalıyım.
Heh.
Bu mu?
Kurbanı.
Ya.
Abi gönüllerin kurbanı.
Seneye olur.
Ama parası kurbanlık parası ya.
Ee, ne yapalım? Durum o.
Yalçın sen de ver bir fiyat.
altmış beş.
Olur o da para. Senin canın sağ olsun abi.
Al paramızı, aklımızı alma.
Hadi yapın bir pazarlık madem buraya kadar yanaştınız.
Tabii abi aldık burada aldık bunu.
Öyle mi? yetmişe mi?
yetmiş altı.
Hayırlı olsun.
İyi, hayırlı olsun. Abi biz Adapazarı'nın fiyatlarına yetişemeyiz. Onlar bizden yüksek alıp satıyorlar.
Ama kesimde düşükler.
Ha, kesimde düşükler. Nasıl oluyor ben de bilmiyorum ya.
Abi bizim orada kampanyanın adresi sen çok iyi biliyorsun da Yalçın abi. Yapma bayağıdır gelmiyor.
<laughs> Nereye gitti Dursun Ali abi ya? Benim bu ikisi kaç para? Maşallah. Dursun Ali abininkiler bunlar mı? Sen neyi oluyorsun onun? Yeni mi? İkisi yüz on beş. Çok pahalı bunlar ya. Niye o kadar yüksekten söylüyorsun? <laughs> Recep abim yine Recep abi yine kaliteli bir inek almışsın.
Evet abi çek at abi çek.
Kaliteli bir inek.
Vallahi at internete yüz lira abi.
Kaç para istiyorsun abi buna? yüz çok ya. yetmiş yapsan bunu, yetmiş.
Öyle mi?
Vallahi yetmiş.
Şimdi bir dakika.
yüzde otuz canlı yayın indirimi var.
Sen olsa buraya bak.
Sen de olsa bana ne istersin?
Bak bak dinle sen abi. Ben mi? elli isterim.
Sen de olsa ne istersin?
elli isterim ben.
Ver sekiz lira bana elliye. altmışa, yetmiş, seksene.
Recep abi sen bunu yüzde elli indirim şey yüzde otuz indirim yap.
Yapmam abi.
Yap yap. yetmiş lira de sana müşteri bulalım.
Ya, bulma abi bana müşteri.
Ya az kazan Recep abi.
Kazanıyoruz değil mi? Hep, hep her aldığında çok para kazanıyoruz biliyorsun yani.
Çok kazanıyoruz abi. Aldığın hayvanla başı on lira yirmi lira kazanıyorsun.
Aha, kazanmaz mı?
Ama inek güzel. Biraz durgun gibi Recep abi. Hastalığı falan var mı?
Öyle bir şey yok ya. O
Biraz durgun gibi inek de.
adam kendisi ki. Abi neresi baksana.
İnek cam gibi maşallah ya. Yani sorunu yok.
Ee, bir de arkadan çek, bir de arkadan çek, bir de arkadan çek yine.
Nerede bizim inekçiler? Bunlar niye almıyor? Arkadan çekeyim dur. Arkadan çekeyim.
Canlı canlı.
Hmm. İnek güzel.
Üç tane inek değil işte, dört tane iki yüz milyon veriyor.
İki tane büyük almış, beş tane sardı ben başıma. Bir tane yemem ya, yemem ya.
Bu, bu, beni dinle beni. Bu beyefendi otuz iki otuz üçe Adapazarı'nda alıyormuş. Abi siktir git şuradan lan.
Yok yok.
Abi gitsene. Hani?
Orhan abi. Ha Yusuf'u görüyor musun bak. Misafir geldik nasıl davranır? Misafir geldik Adapazarı'ndan nasıl davranır? Vallahi al da ne
Burada on dört tane kurbanlık dana var. yüz yirmi beşer bin lira istiyor. Ama danalar canlı dört yüz elli kilo civarında olan da var. dört yüz dört yüz elli o arada.
Yolda. Ben seni, seni yanlış anladım.
Habere geldi bana.
Evet geldi.